Babam derdi galiba. Tam hatırlamıyorum. Yani babamın bir sürü deyişi hep aklımdadır. Oğlum eline neyi alırsan çiçek açtır derdi mesela. Şey derdi, çok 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 severdim. Kapıdan içeri giren insanla çıkan insan o aynı insan olmayacak artık. Yani Mehtap karşımda. Ben Mehtap'la tanıştığım günkü Mehtap değilse artık benle tanıştıktan sonraki Mehtap, ona katkılarımdan olabilir, ona ne bileyim tavsiyemden olabilir, benimle yaptığı sohbetten öğrendiği bir şeyden olabilir, benim yaptığım herhangi bir şeyden edindiği bir fikir o. Şu veya bu. Eğer benim değdiğim birisi artık o eski o değilse benim için en büyük kazançtır. Bu nasıl olursa olsun. Kapıdan içeri girdiği andan itibaren artık onu eskisinden farklı bir düşünce yapısına taşıyabiliyorsam ben, ne mutlu bana, ne mutlu ona. Bu hikayenin içinde de seçimlerimiz, evet, yani seçimlerimiz her şeyimiz, yani arkadaşlarımız, karımız, iş arkadaşlarımız, aldığımız malzemeler, yediğimiz yemekler, yemek yemeyi seçtiğimiz restoranlar, seçimlerimiziz biz. Biz kimsek, bizi biz yapan hep seçimlerimiz oluyor diye düşünüyorum ben. E, onun için ince eleyip sık dokumak, orada da detaycı olmak önemli bence.